Merhaba Meraklı Mikrofon izleyicileri. Türkiye turnemiz hız kesmeden devam ediyor. Efendim bu güzel coğrafyamızı adım adım keşfederken sizleri bugün güzel şehrimiz Konya Meram'dan karşılamaktayız. M B M Matematik Bilgi Merkezi'ne konuk olduk. Yanımızda kurum sahibimiz Tuğba Biberci Türkmen bulunmakta. Nasılsınız Tuğba Hanım?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Konya'mıza ve Matematik Bilgi Merkezimize hoş geldiniz. Sizleri burada ağırlamaktan son derece memnunuz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizler de burada olmaktan son derece memnunuz. Efendim tabii ki burada neler yaptığımızı konuşacağız ama öncelikle sevgili seyircilerimize sizleri tanıtmak isteriz. Tuğba Biberci Türkmen kimdir?
Tuğba Biberci Türkmen. İki çocuk annesiyim. İki tane oğlum var. Biri altıncı sınıf, biri üçüncü sınıf. Fizik öğretmeniyim. Meslekte on yedinci yılım. Öğretmenlik mesleği bir aşk. İyi ki öğretmenim ve iyi ki öğretmenlik yapıyorum diyorum. Öğretmenliğin yanına anneliği de katınca işin rengi daha da değişiyor, daha da keyifli olmuş oluyor. Öğrencilerimize her baktığımızda kendi oğullarımı görüyorum ve kendi oğluma, kendi evlatlarımıza neler yapılmasını istiyorsak her bir öğrencimize de aynı şeyleri elimizden geldiğince yapmaya gayret gösteriyoruz. Bizler için her öğrenci ayrı bir değer, ayrı bir mücevher.
Hocam biliyorsunuz ki öğretmenlerimiz kutsaldır. O yüzden ben de size buradan saygıyla bakmaktayım. Peki M B M Matematik Bilgi Kurumu tam olarak nedir? Açabilir miyiz?
Ee, M B M Matematik Bilgi Kurumu, Matematik Merkezi'ne gelen bir öğrenciye biz şu gözle bakıyoruz. Aslında öğrencilerimizin içinde uçsuz bucaksız bir evren var ve keşfedilmeyi bekliyor. Biz bu uçsuz bucaksız evrende öğrencilerimize bir pusula olmayı amaç ediniyoruz. Hayalleri gerçeğe dönüştüren uzun ve keyifli yolculukta öğrencilerimize sadece bir ders değil, umut, hayata hazırlama, motivasyonlarını sağlama, hayata hazırlarken disiplinli bir şekilde başarılı olmalarını hedefliyoruz. Ülkemizde sınav denen bir gerçek var.
Gayemiz öğrencilerimizi sınava hazırlarken sevgiyi, bilgiyi, disiplini, öz disiplini harmanlayarak her çocuğa hak ettiği değeri veriyoruz.
Tuğba Hanım, aslında Tuğba Hocam, sormak istiyorum sizlere. Ben bir öğrenciyim, buraya giriş yaptım. Sizden hangi derslerde faydalanabilirim?
Matematik Bilgi Merkezi M B M matematik ağırlıklı bir özel öğretim kursudur ama bunun yanı sıra fizik, kimya, biyoloji, geometri, edebiyat, çocuğun ihtiyaç duyduğu hangi ders ise alanında uzman eğitimci kadromuzla beraber istediği her derse öğrencilerimize yardımcı oluyoruz. Öğrencilerimizin konu eksikleri varsa konu eksikliklerine, öğrencimizin konu eksiği yok, fazlaca soru görmesi gerekiyorsa soru çözümüne yönlendiriyoruz. Rehberlik servisimiz öğrencilerimizin motivasyonuyla birebir ilgileniyor. Rehberlik birimimiz M B M'de var olan öğrencilerimizin hepsiyle özel birebir ilgilenmektedir.
Teşekkür ediyorum Tuğba Hocam. Peki spesifik bir kategorimiz var mı?
Öğrencilerimiz istiyorsa sınıf derslerine dahil olabiliyorlar. İstiyorlarsa daha küçük gruplar altında V I P dersler alabiliyor ya da birebir özel dersler de alabiliyor. Eğitim koçluğu, eğitim danışmanlığı da alabiliyor kurumumuzdan. Bu öğrenciden gelen talebe, velimizin ve öğrencimizin istediği formata göre yönlendirebiliyoruz.
Tuğba Hocam, biliyorsunuz ki öğrencilerle sayısalın arasında bir dağ vardır ve genelde barışmaz yıldızları. Peki bu durumda siz nasıl bir yol izliyorsunuz?
Biz öğrencilerimizin öncelikle matematik ön yargısını kırmayı hedefliyoruz. Buraya gelen her öğrenci sürecin sonuna geldiğinde artık onlar için matematik korkulu bir rüya değil, en sevdikleri ders oluyor. Bunun velimize de öğrencimize de garantisini veriyoruz.
Hocam, eğitim verdiğiniz sınıf kapasitesini biraz öğrenebilir miyiz?
Sınıflarımız on ikişer kişilik olan gruplarımız var. beş kişilik olan sınıf gruplarımız var. Bir de birebir özel olan sınıf gruplarımız var. Paket programlarımız var. Öğrencimiz hangisinde bulunmak istiyorsa o gruba yerleştiriyoruz.
Çok güzel hocam. Yani bu şekilde daha kolay ve daha hızlı bir eğitim süreci ilerleyebilir.
Evet, bazı öğrencilerimiz bireysel olarak daha başarılı oluyor. Bazı öğrencilerimiz çok sosyal olup sınıf ortamında olup kırk dakikanın ardından o on dakikalık teneffüsü sonuna kadar keyifli bir şekilde değerlendiriyorlar. Bu biraz öğrencimizin mizacı ve ailemizin kararına göre, o karara göre yön veriyoruz.
Hocam peki çocuklara uyguladığınız ölç ve değerlendirme yöntemleri nelerdir? Biraz açabilir miyim?
Öğrencilerimizi sürecin ilk başlarında konu değerlendirme sınavları ya da ünite değerlendirme sınavlarına Eylül-Ekim aylarında haftada bir bu sınavlara tabi tutuyoruz. Onun haricinde süreç biraz daha ilerlediğinde, müfredatta yol kat ettiğimizde öğrencilerimize iki haftaya bir birinci dönemde deneme sınavı, İkinci dönemde birinci dönem müfredatı tamamlandığı için deneme sınavlarımızın periyodunu arttırıyoruz. Daha sık sınava giriyorlar. Bizim burada deneme sınavlarımızı fazlaca yapmamızın nedeni çocuğumuzda var olan eksiği görmek, tespit etmek, kaçırdığı soruda konuyu mu tam anlayamamış yoksa okuma hatası ya da dikkatsizlik mi yapmış, rehberlik birimimizle beraber bunları değerlendiriyoruz. Öğrencilerimize her deneme sınavımızın ardından deneme analizi yapıp eksiklerini gidermeyi hedefliyoruz.
Yani çocuklarımızı aslında eksik oldukları noktalarda çekirdekten yetiştiriyorsunuz ve hayatlarına dokunuyorsunuz.
Kesinlikle gayemiz o. Aslında biz eğitim camiası olarak hedefimiz üniversite sınavını hazırlamak gibi görünse de gayemiz milli manevi değer yargılarına sahip iyi birer insan yetiştirmek. Her çocuğa bir şekilde dokunabilmek tek hedefimiz.
Tuğba Hocam, Matematik Bilgi Merkezi ile hazırlanan öğrencilerimiz buradan sonra hangi üniversitelere gitmiştir?
Bizim gayemiz öğrencilerimizi ilgilerine, yeteneklerine ve en önemlisi mutlu olacakları mesleklere yönlendirmek. İlk hedefimiz öncelikle bu. Ülkemizin en seçkin üniversitelerine her yıl M B M'den yüzlerce öğrenci gönderiyoruz. Tıp fakülteleri, mühendislik, mimarlık, öğretmenlik, hukuk öğrencilerimizin ilgi ve isteklerine göre o bölümlere yerleştirdik.
Yani öğrencilerimizin hayallerine giden yolda ışık tuttunuz diyebiliriz bu noktada.
Evet ve bu durumdan çok çok memnunuz. İyi ki öğretmeniz diyoruz.
İyi ki sizin gibi öğretmenlerimiz var diyoruz bizler de.
Çok teşekkür ediyoruz.
M B M Matematik Bilgi Merkezi'ni neden tercih etmeliler hocam?
M B M'in özelliği çok güçlü bir eğitim kadrosuna sahip olması, M B M'de bir aile ortamının bulunması, kapıdan giren öğrenci M B M'de olduğu müddetçe güvenilir bir ortamda bulunmaktadır. Buradaki her öğretmenimiz öğrenciye dokunurken bir anne, bir baba, abla ve abi şefkatiyle yaklaşmaktadır. Her öğrencimiz bizim için çok kıymetli ve özeldir.
Tuğba Hocam, biliyorsunuz ki meslek gruplarında bir hayal edilen bir de icra edilen meslekler vardır. Peki siz hayallerinize mi hizmet ediyorsunuz?
Kesinlikle iyi ki öğretmenim diyorum. Öğretmen olmak bambaşka, çok özel bir şey. Çocukların gönlüne, ruhuna değebilmek çok kıymetli. Bazen kendi adıma diyorum ki öğretmenliğimi anneliğimden öncesi ve anneliğimden sonrası diye ikiye ayırıyorum. Bazen diyorum ki anne olmadan önceki öğrencilerimle acaba helalleşmeli miyim? Anne olduktan sonra insan çocukların gözüne daha bir farklı bakıyor. Gözlerindeki hüznü bir anne olarak görebiliyorsunuz. Bu daha da kıymetli.
Bir şey.
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Doğru eğitimcilerin bünyesinde doğru insan olmak aslında çok kolay.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum hocam. Biliyorsunuz ki M B M Matematik Bilgi Merkezi'ne Konya Meram bölgesinden, sosyal medya hesaplarından ve burada bırakacağımız iletişim numaralarına ulaşım sağlayabilirler. Peki hocam, son olarak sormak isterim sizlere. Buradan sevgili seyircilerimize ne söylemek istersiniz?
M B M ailesi olarak çocuklarımızın geleceğini birlikte inşa edelim.
Tuğba hocama verdiği değerli bilgiler için teşekkürlerimi sunuyorum. Meraklı Mikrofon'un bir sonraki durağında görüşünceye dek hoşçakalın.